2 dakika gidip konuşacağım. Çok seviyorum oğlum ben bu kızı. Oğlum kızla konuşacağım ya. Yanında falan böyle şiir falan varsa ateşlesene.
Gürdal siktir git.
İyiyim. Sen nasılsın?
Hayırdır?
Senin ne işin var lan burada?
Lan mı?
Kim bu adam?
Oğlum bitti bu ilişki. Sen niye anlamıyorsun?
Bir sorun mu var?
Var. Hem de sorunun büyüğü var. Bu da sensin.
Lan!
Lan daha ayrılalı 2 gün oldu, sende hiç mi utanma yok? Hiç mi utanma yok lan, elim herifiyle hemen fingir diyorsun?
Ne olmasın? Gerizekalı kuzenim o benim. Hayvan oğlu hayvan ya niye vuruyorsun çocuğa?
Kuzenin mi?
Kuzenim hayvan oğlu hayvan. Siktir gidin lan buradan. Bas git.
Kız! Bana bak Gonca. Ben seni o kadar çok seviyorum ki senin yanındaki erkek sineğe bile tahammülüm yok.
Siktir git be.
Fısır.
Defol git.
Kardeş yanlış anladın.
Yapacağın işe sıçayım senin.
Ya kardeşim ben ne bileyim ya.
Ergen misin sen ya?
Ergen misin lan sen? Amına koyayım ne bileyim ben. Çocuğun ismi de Baturman. Öyle isim mi olur? Ya Baturman kayıt yok, kusura bakma.
Yıkıla yıkıla gezip dolaşalım. Eskiyi unut, gel barışalım.